Hepinize merhaba arkadaşlar. ELANTRACI EMİR kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iki bin on beş model Renault Fluence bir beş D C I Touch paket kırk sekiz volt mild hibrit aracı inceliyoruz. Aracımız yüz on beygir, iki yüz kırk Newton metre tork. Aracın rengi Kekova mavi, yani lacivert Kekova mavi Touch paket aracımız, otomatik vites, yedi ileri. Ee, bundan yaklaşık on ay önce, e, düz vites Touch paketi Fluence çekmiştik. Hatırlayacaksınız. Onun da videosunu kanalımda bulabilirsiniz. Arkadaşlar araba yüz doksan bin kilometrede, hiçbir şey takılmadı. Alındığı günden beri hiçbir şey takılmadı arabaya. Gizli özellikler açıldı. Ee, arkadaşlar airbag'lerde sıkıntı vardı. Beyin programını yaptım. Bilgisayara bağladım arabayı. Şey yaptım. Lastik basıncını da sıfırladım. Bilgisayara bağladım arabayı. Şimdi bagajımızdan başlıyoruz. Bagajımız açıldı. Bagajımız beş yüz otuz litre, kırk sekiz volt aküleri mevcut. Stepne yok arabada. kırk sekiz volt aküleri mevcut. Kapı kolunun üzerinde herhangi bir düğme vesaire yok. Pep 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 pep. Pep pep. Pep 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 pep. Şimdi arka kapıyı açıyorum. Arka yaşam alanı, yani o ideal arka yaşam alanı. Arka havalandırma kanalı vesaire yok. Sürücü kapısını açtım. Koltuklar manuel ve kumaş. Koltuklar manuel, ileri geri ayarı, sırt ayarı, yükseklik ve derinlik ayarı. Hepsi mevcut geliyor. Arkadaşlar, ee, arkadaşlar on gün sonra Amerika'ya gidiyorum. Bugün yirmi yedi Ekim, ayın yedisinde, yedi Kasım'da Amerika'ya gidiyorum. E, dün akşam parti vardı. yirmi altı Ekim iki bin yirmi dört tarihinde benimle sakın konuşma olayı yaşanmıştı, hatırlıyorsunuz. Bir tane Fluence çekmiştik benimle sakın konuşmaya özel. Hatırlayacaksınız onu da. Hatırlayacaksınız. Onu da kanalımda bulabilirsiniz. Aracımız frene basmadan çalışmıyor. Şöyle anahtarı takalım. Anahtarı takalım. Takalım anahtarı. Pan, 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 pan. Sistem kontrol ekranı çıktı. Çalıştırıyorum. Püfum.
Şimdi burada ayna ayarlarımız mevcut. Aynalarımız elektrikli aynalarımız. Katlanma özelliği mevcut değil. Araca alındığı günden beri hiçbir şey takılmadı. Ö, e, sürücü ve yolcu tarafı otomatik fonksiyonlu camların. Sürücü ve yolcu tarafı otomatik fonksiyonlu. Burada e, e, bu camlar otomatik fonksiyonlu değil. Cam kilidi, yani çocuk kilidi. Burada far yükseklik ayarı ve gösterge paneli parlaklık ayarı. Reos'ta yani. Gösterge paneli parlaklık ayarı. Gösterge paneli parlaklık ayarı. Pop pop. Burada E S P çekiş kontrol sistemi ve otomatik stop and start sistemi mevcut. Bir de burada bagaj açma düğmesi mevcut. A V M'ye giderken lazım oluyor çünkü. Şimdi burada far kumandamız mevcut. Otomatik far mevcut değil. Kapalı. Park lambası, uzun far ve kısa far, ön sisle arka sis ve selektör. Uzun farı böyle açmıyorsunuz. Kolu kendinize doğru çekmeniz gerekiyor. İleri itemiyorsunuz. Tek dokunuşlu otoban konfor sinyali. Burada silecek ayarları var. Burada e, tek silme yok. Burada silecek ayarları, su atması için atması için kendinize doğru çekmeniz gerekiyor. Burada fasıla zaman, fasıla zaman ayarı mevcut. Burada tek kapalı, otomatik yani fasılalı silme özelliği, zaman ayarlı silecek. Yavaş ve hızlı, kapalı. Burada yol bilgisayarı ayarları mevcut. Şimdi burada ee, üç nokta üç buçuk inç Super, Supervision Mono, yani siyah beyaz T F T ekranımız mevcut. Yani renkli değil, siyah beyaz mevcut. Ee, ortalama yakıt tüketimi, aracın ne kadar da yakıtta gittiği, anlık yakıt tüketimi, yakıt ekonomisi vesaire. Trip bir, Trip iki, enerji akışı, kırk sekiz volt mild hibrit özelliği olduğu için enerji akışı mevcut. Aynı zamanda şanzıman ısısı, şanzıman ısısını gösteriyor. Vesaire vesaire bütün özelliklerimiz mevcut geliyor. Dijital hız vesaire bütün özelliklerimiz mevcut geliyor. Burada ee, radyo bilgisi. Radyoyu buradan gösteriyor ama ama onun olabilmesi için orijinal teybin güncellenmesi lazım. Teyp güncelle, teybe güncelleme, teybi güncellemezsek burada radyo kadranda radyoyu göstermiyor. Ee, burada bakım burada bakım aralığı ve lastik basınçlarını görüyorsunuz. Kullanıcı ayarları, kapı, sürüş sırasında kapı kilitleme, otomatik kapı açma, shift lever, kapalı, otomatik kapı açma.
Aydınlatma, eşlik etme aydınlatması, Follow Me, tek dokunuşlu otoban konfor sinyali, kapalı, üç kere yanıp sönsün, beş kere yanıp sönsün, yedi kere yanıp sönsün. Eşlik etme aydınlatması vesaire. Arabada gündüz farı yok. İkon paket olanı da çekeceğim. Zaten el frenini indirince çalışıyor gündüz farı. El frenini indirmeden yanmıyor biliyorsunuz. Eşlik etme aydınlatması, kapı, aydınlatma, pratik ayarlar, bakım aralığı, konfor özellikleri. Pratik yani e, bütün özelliklerimiz mevcut geliyor. E, bütün şey e, aydınlatmaların özellikleri mevcut geliyor. Pratik ayarlar, e, park yardımı, park yardımı birden beşe kadar seviyesini arttırabiliyorsunuz. Park yardım arka, sadece arkada var park yardım, park sensörü. Ön park sensörü mevcut değil. iki bin on üç ve iki bin on dört model ikonlar, ikonlarda mevcuttu. Ön park sensörü iki bin on üç ikonlarda mevcuttu. iki bin on beş ikonlarda yok ön park sensörü. Park yardım sesini kısma, arttırma, açma, kapama vesaire. E, konfor özellikleri, buzlu yol uyarısı, pop-up vites, e, arka yolcu eşya uyarısı vesaire. Onun da özelliklerini de açmıştık. Vesaire vesaire. Bütün özelliklerimiz mevcut geliyor. E, mesela ani fren özelliği mevcut. Onu da yolda göstereceğim. Burada deri bir deri direksiyonumuz var. Hız sabitleme ve sınırlama yok. Ee, yani yükseklik ve derinlik ayarı var. Burada ee, direksiyon kumandası, ses açma kapama, kanal değiştirme, telefon gelen çağrıları reddetme ve kabul etme, sesli komut, telefon, audio kaynaklar arası geçiş. Siperliklerimizde ışıklandırma yok. Touch pakette yok, ikon pakette var. Siperliklerimizde ışıklandırma yok. Burada manuel dikiz aynası ve iç aydınlatmalarımız halojen. Burada Bluetooth telefon mikrofonu mevcut aynı zamanda. Aynı zamanda burada akıllı geçiş ekranı mevcut. Yani ekonomik ve agresif de kullanıyorsunuz. Akıllı geçiş ekranı da mevcut aynı zamanda Drive modda. Aynı zamanda bu arabanın farları halojen, L E D değil. İsteyen L E D de takabiliyorsunuz. Ama Icon Prestige'de D üç S xenon far mevcut. Mevcut D üç S xenon far.
Şimdi burada ekranımız mevcut. Standart, orijinal, e, standart, arka sıfır yedi ses sistemli teyp. Burada e, havalandırma klima menfezlerimiz. Burada dörtlü flaşör, kapı kilidi. Bu ışık bagaj açıkken yanıp sönüyor. Burada manuel klima mevcut. Burada sıcaklık ayarı. İç hava sirkülasyonu, arka cam rezistansı, yarım marş modunda çalışmaz. Fan hızı, klima açma kapama. Burada yön ayarlarını yapıyorsunuz. Ön cam buğu çözücü. Arkadaşlar aracın rengi bu arada lacivert. Onu size belirteyim. Burada teybimizin ünitesi mevcut. Teyp. Açalım. Radyo, e, radyo mevcut. Radyo, F M, A M, Bluetooth, tele, Bluetooth telefon bağlantısı, A U X, U S B, C D okuyucu. Artık kimse C D kullanmıyor. Artık kimse. Medya, medya, Bluetooth telefon bağlantısı, trafik anonsu, e, telefon, e, telefon, e, e, gelen arama, giden arama, cevapsız arama, cihaz listesi vesaire vesaire bütün özelliklerimiz mevcut geliyor. Cihaz listesi, tarih ve saat. Hava bugün on yedi derece, tarih ve saat saat mevcut aynı zamanda. Burada altı farklı kayıtlı radyoları biz Metro F M'i dinliyoruz genelde. Bloomberg H D Radyo'yu dinliyoruz. Setup, Bass, Treble, Fader, Balance. Telefon zil seslerini aktif hale getirebiliyorsunuz. Vesaire vesaire bütün özelliklerimiz mevcut geliyor. U S B'den müzik dinleme, iPod bağlantısı da mevcut aynı zamanda. Bluetooth telefon bağlantısı, Bluetooth cihazların hepsini sildik. Vesaire vesaire. Eject yani C D çıkarma özelliği mevcut. C D çıkarma, artık kimse C D kullanmıyor zaten bu devirde. C D'lerin dönemi bitti. Burada U S B ve A U X girişimiz mevcut. Vesaire vesaire bütün özelliklerimiz mevcut geliyor. Tarih ve saat. Sonra yeni cihaz listesi. Bütün radyo kanalları arası geçiş yapabiliyorsunuz. Her türlü radyo kanalları var. Vesaire bütün özelliklerimiz mevcut geliyor. Biz de Metro F M'de kalsın istiyoruz. Burada çakmak ve on iki volt elektrik soketi. Burada bardaklığımız mevcut aynı zamanda. Burada yedi ileri E D C şanzımanımız mevcut. P, R, B. Burada arka park sensörü mevcut. Arkada park sensörü mevcut. N, D, M manuel yani artı eksi D N R B P. Buradan da göstereyim. P R B N D manuel artı ve eksi yani manuel mod D N R B B P. Burada mekanik el frenimiz var. Fakat şöyle söyleyeyim, Touch Plus ve Icon paketlerde el frenini indirince çalışıyor gündüz farları. Şu an bu araçta yok gündüz farı. Burada bardaklığımız ve hız sabitleme ve sınırlama regülatörü mevcut. Burada drive modumuz mevcut. Normal, Eco, Sport, normal, Eco, Sport, normal, Eco, Sport özelliği mevcut. Arka ışığımız da mevcut. Bunlar, bu camlar otomatik fonksiyon değil. Kol dayamamız mevcut aynı zamanda. Soğutmalı torpidomuz mevcut. Arkadaşlar yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun efendim. Salı günü yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. Ee, yarın Cumhur yarın Cumhuriyet Bayramı arifesi, yarın yarım gün. Ee, bu hafta e, arkadaşlar haftaya yeni kasa Kona Hibrit çekeceğiz. iki bin yirmi üç model Kona Hibrit çekeceğiz. Ee, birçok Fluence videolarımı hatırlayacaksınız. Ee, Özcan abimizin Renault Fluence'ı vardı, hatırlayacaksınız. Onun da videosunu çektik. Bayağı bir kar yağmıştı o zamanlar. iki sene oldu. iki, iki yıl oldu neredeyse. Onu da kanalımda bulabilirsiniz. Arkadaşlar sizleri çok özlüyorum. Bu aralar yoğun olduğum için ya haftaya da araba çekimi olacak. Çünkü ben Amerika'ya gideceğim. Ayın yedisinde Amerika'ya gideceğim. Amerika'dan geldikten sonra yine birlikteyiz. Amerika'dan geldikten sonra yine birlikteyiz. Amerika Miami'ye gideceğiz arkadaşlar. on gün olmayacağım ben. on gün yokum. Onu size belirteyim. on gün olmay-, on gün İstanbul'da olamayacağım arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu, bu site içerisinde ehliyetsiz araç kullanımı kesinlikle yasak. Yani Allah korusun bir şey olur. Sakın siz kullanmayı denemeyin. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Sürüşe geçebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Videolarımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.